Neden? Neden bu algı manipülasyonuna düşüyorsun? Düşme. Bir noktada artık
Ya konu ben değilim, bana manipülasyona düştüm falan deme ya, ne alakası var?
ama düşüyorsun. <laughs> Ama düşüyorsun.
Ya bir şey söyleyeceğim. Siz bu ekranda istediğiniz görüşünüzü aktarabilirsiniz, özgürsünüz.
Olup olmayacağını
Valla motorine indirim bekleniyor ama petrol fiyatları 88 dolar 55 sentte.
ya orada petrolde bak böyle geçici dalgalanmalar olabilir. Uluslararası arenadan bize pek bir yardım gelmeyecek.
Senin dolar da 32.55'te.
Evet, o orada durmaya devam ediyor.
32.60'tan biraz geri geldi.
Orada biliyorsun Mart ayında beklentinin üzerinde sen şu 5 kuruşluk 10 kuruşluk geri gelmelerden seviniyorsun ama bir şey ifade etmiyor bunlar Ebru.
Ya sevinmiyorum, ne sevineceğim.
Kalıcı olarak
Yani sevinirim tabii, biraz en azından kur baskısı azalır insanların üzerinde.
kur baskısı diye bir şey yok. Keşke olsa.
Akaryakıt fiyatları,
Keşke bir kurdan kaynaklı bir enflasyon görsek de desek ki bak kur yüzünden çıktı. Keşke kur yüzünden çıksa ona önlem alabilirsin.
enflasyon ne yüzden çıktı?
Ya davranışları bozduğun için çıkıyor.
Fahiş fiyattan mı çıktı diyorsun?
Hayır. Enflasyonu <laughs> sen faizi kuru ayarlamadan, doğru kuru vermeye başlamadan faizi arttırdığın için çıktı.
Evet ama kuru zıplattın yani sonuçta.
Hala kuru patlatmadın Ebru. Kur.
Zıplattın kuru.
Ebru tekrar tekrar bunu sana her yayında <laughs> anlatıyorum ama tekrar anlatayım. Sen tamam ama anlamak zorundasın.
Ben öğrenci değilim ama kur baskısı yok diyemezsin.
Çünkü sen anlamadığın sürece izleyicinin anlaması da daha zor oluyor. Bak tekrar söylüyorum. Sen her yayında et fiyatı şu kadar arttı, süt fiyatı şu kadar arttı, zeytin şu kadar arttı diye az önce anlatmıyor musun?
Yem fiyatı nereden artıyor?
Tamam. Hepsinin fiyatlarına bakıyorsun.
Ha.
Kurun artışı 2018'den itibaren bunlarla kıyaslandığı zaman daha az kalıyor. Hatta yarısı kadar kalıyor. Demek ki kur artışıyla birebir bir korelasyon yok.
Ya kur hiç etkilemedi yani.
Kesinlikle yok. Bunu kabul edene kadar bak şimdi seni AK Parti'nin bugüne kadarki algı manipülasyonunun etkisi altında kalmışsın.
Kur geçişkenliği yüksek.
Ben de diyorum ki bu etki altında zaten bütün yandaş medya 5 yıldır bunu işliyor. Sen de bu etkinden altından çık diyorum. Çünkü burada bir algı manipülasyonu var ve bu algı manipülasyonu kuru tutuyoruz bakın kriz yok. Kuru patlatırsak enflasyon patlar. Kuru patlatmıyoruz, Allah'tan patlatmıyoruz, enflasyon çıkmıyor. Ya nerede çıkmıyor?
Ya kur zaten patlamış, daha ne kadar patlatacaksın bu kuru?
Ebru az önce anlattım.
Ya kur ne?